Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları, Hazal Subaşı'nın en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Sevilen ve sevdiğimiz oyuncularımızın yeni ve muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları, Hazal Subaşı'nın en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor.